Açıklamasını yapar mısınız? Bu nedir, bu nedir? Burada ne kızartıyorsun merak ediyorum. Ya, tavuk mu kalmış burada kızartmak için? Bildiğin çöpe çevirmişsin burayı. Şu bir şeyden olamaz ya. Şu kirlilik hiçbir şeyden olamaz. Böyle bir şey yok yani. Yani burası bildiğin içler acısı hale gelmiş. Arkadaşlar gerekli işlemleri yapalım. Şurada bir masa. Ben yemek yiyorum. Masamı çekince çöp kutusu da birebir yanına mı gelmem gerekiyor benim? Morarmış artık. Bu insan sağlığına zararlı arkadaşlar. Yani bunlar atılacak. Nedir bu mesela? Buna mı şaşırdın? Bu hijyene mi şaşırdın yani? Buna gülüyorsunuz. Ben olsam buna gülmem, üzülürüm ben buna yani.
Yani bu kadar.
Şaşırma bu. Ben de şu an inanılmaz şaşırdım bu kiri görünce yani. Bunu kapalı tutsanız daha hijyen olmaz mı? Şu an bir koku var burada. Ağır bir koku var. Bak şöyle bir çekiyorum. Bu bu hale gelmemesi gerekiyor. Böyle bir temizlik yok. Bilgin olsun. Bu normal değil. Bu kir.
Son tüketim tarihi on yedi on bir iki bin yirmi beş.
Bu S K T'si geçmiş bir ürün. Dolaptan alır mısınız? Toplar mısınız bunları? Bu temizlenmiyor demek arkadaşlar. Biz bunları böyle istemiyoruz. Bununla ilgili size işlem yapacağız.